Hiç sessizliği dinledin mi? Buzdolabının sesiyle bölünen, boş bir evin gündelik sessizliğinden değil, yıldızlar arasında hüküm süren o gerçek, mutlak sessizlikten bahsediyorum. Milyarlarca yıldır uzay boşluğu bize çekim ve ışık diliyle konuşuyor. Onun mesajlarını okumayı öğrendik. Uzak galaksilerin ışığındaki spektral çizgiler, kara deliklerin birleştiği yerden uzay zamanda yayılıyor. Kuralları anladığımızı, evrenin sınırsız olsa da tahmin edilebilir olduğunu varsaydık. Radyo teleskoplar inşa ettik ve kendi sinyalimize benzeyen bir şeyler duyma umuduyla onları sessizliğe çevirdik. Matematiksel olarak basit, kolayca tanınabilir. Bir hoş geldin. Bir el sıkışması bekledik. Peki ya evren bize el uzatmak niyetinde değilse? Ya da ilk fısıltıları bize hiç yönelik değilse ve o korkunç, insanlık dışı mantığıyla bizi çıldırtabilecek güçteyse? Bu hikaye temastan değil, henüz adını koyamadığımız bir şeye dokunuştan ibaret ve astronomik fotoğraflardaki zayıf, zar zor fark edilen bir noktayla başladı. Ona üç numaralı, yani üçüncü teyit edilmiş yıldızlar arası nesne adını verdiler. Yıldız sistemlerini ayıran derinliklerden gelen üçüncü bir ziyaretçi. Birincisi gizemli puro şekilli Oumuamua nesnesiydi. İkincisi daha anlaşılır bir kuyruklu yıldız olan Borisov'du. Bunlar anomaliydi, sadece merak uyandıran şeylerdi. Ancak üçüncü nesnenin ortaya çıkmasıyla merak bir istatistiğe dönüştü. Güneş sistemimizin kapalı bir kulüp değil, daha ziyade derin uzaydan gelen yolcular için bir iletişim arteri olduğu fikrine alışmaya başladık. Üç numaralı nesne başlangıçta sıkıcı görünüyordu. Oumuamua'nın aksine tuhaf bir şekilde dönmüyordu. Sıradan bir kuyruklu yıldıza benziyordu. Donmuş bir buz ve toz karışımı. Başka, isimsiz bir yıldızın doğumundan kalma, milyarlarca yıldır karanlıkta dolaşan bir kalıntı. Yörüngesi hiperbolikti. Bu onun pasaportu, dünya dışı kökeninin kanıtıydı. Güneşin etrafında dönmüyor, sadece sistemimizden geçerek sonsuza dek terk ediyordu. Gökbilimciler yörüngesini hesapladılar, çapını yaklaşık dört yüz metre olarak tahmin ettiler ve standart bir gözlem programına hazırlandılar. Onu fotoğraflamak, Güneşe maruz kaldığında ortaya çıkan gaz ve toz bulutu olan komasının spektrumunu incelemek için, bileşimini belirlemek, ona veda etmek için. Kimse bir sansasyon beklemiyordu. Kimse. Bunun gerçekleştiği bilimsel bağlam bir kaya kadar sağlamdı. Kuyruklu yıldızlar, Güneş sistemindeki en ilkel, en eski nesnelerdir. Onlar, dört buçuk milyar yıl önce Dünya ve diğer tüm gezegenlerin oluştuğu ön gezegen diskine ait bilgileri saklayan zaman kapsülleridir. Onlar bizim kozmik soy ağacımızdır. Gürültülüdürler, evet. Buharlaşan buz, gaz emisyonları, toz, tüm bunlar belirli bir zemin oluşturur ama bu tahmin edilebilir, doğanın kaotik bir gürültüsü, buzlu bir cismin doğumunun ve ölümünün beyaz gürültüsüdür.
Kuyruklu yıldızların sesleri hakkında her şeyi bildiğimizi sanıyorduk. Çok yanılmışız. Nesne Mars'ın yörüngesine yaklaştığında her şey değişti. Standart prosedüre uygun olarak Yeni Meksika'daki çok büyük dizi kompleksi de dahil olmak üzere birkaç radyo gözlemevi antenlerini ona doğru çevirdi. Dünya dışı zeka arayışı programı kapsamında değildi. Hayır, amaç daha sıradandı. Radyo astronomi, bu göçebenin hangi organik molekülleri taşıdığını anlamak için komanın moleküler bileşimini incelememizi sağlar. Rutin bir görevdi. Ve sonra sessizlik bozuldu ama bu "buradayız" diye bir çığlık değildi. Basit sayılarla kodlanmış bir mesaj da yoktu. Genellikle filmlerde gördüğümüz gibi bu çok daha rahatsız edici bir şeydi. Bilgisayarlar bin dört yüz yirmi megahertz frekansında dar bantlı bir sinyal tespit etti. Tam olarak o meşhur hidrojen çizgisi. Evrendeki en yaygın elementin radyasyon yaydığı frekans. Astrofizikçilerin bir vaha olarak adlandırdığı, yıldızlar arası iletişim için ideal bir yer, her teknolojik medeniyet için anlaşılabilir bir frekans. Ama sinyal sabit değildi. bir virgül altı yüz on sekiz saniyelik ideal, hayal bile edilemez bir periyodiklikle titreşiyordu. Matematikle haşır neşir olanlar hafif bir ürperti hissetti. Evet, tam da o sayıydı. Pi, yani altın oran, her şeyin uyumunun temelinde yatan sayı. Galaktik spirallerden yumuşakçaların kabuk yapısına kadar. Ancak doğada bu kadar dijital bir kesinlikle asla kendini göstermez. Başlangıçta bu durum bir hataya, dünya uydusundan gelen parazitlere veya bilinmeyen doğal bir olaya bağlandı. Dünya çapındaki bilim insanı, ekipleri, verileri tekrar kontrol etmek için acele ettiler. Green Bank'ten düzinelerce teleskop bu zayıf noktaya çevrildi ve hepsi aynı şeyi kaydetti. Sinyal gerçekti. Atlas'tan geliyordu ve nesne dünyaya yaklaştıkça daha da güçleniyordu. İstatistiksel anlamlılık beş sigmaya ulaştı. Parçacık fizikçileri için bu, bir keşfin altın standardıdır. Rastlantısal bir çakışma olasılığı üç buçuk milyonda bir. Bu artık bir hipotez değil, bir gerçekti. Yıldızlar arası kuyruklu yıldız şarkı söylüyordu ve en tuhaf kısım burada başlıyordu. Titreşim sadece taşıyıcının saflığıydı. Üzerine ikinci bir katman bindirilmişti. Sinyalin genliğini ve fazını değiştiren son derece karmaşık bir modülasyondu. Bildik, hiçbir veri iletim yöntemine benzemiyordu. İnsan konuşmasına, Morse alfabesine veya ikili koda benzemiyordu. Bu bambaşka bir şeydi. Analistler bu modülasyonu görselleştirmeye, bir grafiğe dönüştürmeye çalıştıklarında şaşırtıcı bir karmaşıklığa sahip, fraktallere benzeyen, farklı ölçeklerde kendini tekrar eden yapılar gördüler. Bu şüphesiz bir bilgiydi. Ancak bizim için anlamsız, semantik olarak boş ama matematiksel olarak mükemmel bir bilgiydi. Kadim bir el yazması bulduğunu hayal et. Harfler sana yabancı, dil ölü ama bunların rastgele karalamalar olmadığını görüyorsun.
Dil bilgisi, yapı, tekrar eden deyimler görüyorsun. Bunun anlamı olan bir metin olduğunu anlıyorsun ancak onu anlama anahtarı sonsuza dek kaybolmuş. İşte bilim insanları da tam olarak böyle hissediyordu. Radyo dalgalarında cisimleşmiş o en saf zihne bakıyorlar ama tek kelime dahi anlamıyorlardı. Bu onları çıldırtıyordu. Bilinmeyene duyulan korku değil, entelektüel bir acizlikti bu. Evrenin kapalı kapıları önünde durduğunu ve sadece anahtarın olmadığını bilmekle kalmıyorsun. Anahtarın neye benzediğini hayal dahi edemiyorsun. Bu ne, bu da ne? Gelin, bu hipotezler labirentinden birlikte geçelim. İlk olarak en güvenli ve en muhafazakar hipotez, bilinmeyen bir doğa olayıdır. Örneğin maser. Maser aslında mikrodalga aralığında çalışan doğal bir lazerdir. Hidroksil veya su buharı gibi bazı moleküller belirli koşullar altında genç bir güneşten veya şok dalgasından enerjiyle pompalanarak tutarlı bir şekilde yayım yapmaya başlayabilirler. Bu demektir ki tüm dalgalar adeta hizaya dizilmiş askerler gibi fazladır. Bu da çok güçlü, dar bantlı bir sinyal oluşturur. Bu olay biliniyor. Başka galaksilerde de maserler gözlemliyoruz ancak bu hipotez işe yaramıyor. Detaylara bakmak yeterli. Doğal bir maser, atımların şeytani derecede matematiksel hassasiyetini açıklayamaz. Karmaşık fraktal modülasyonu açıklayamaz. Doğal bir süreç, tanımı gereği, sadeliğe, ortalamaya yönelir. Gürültü bazen de saf bir ton yaratır ama bir senfoni bestelemez. Oysa üç I A S'ten duyduğumuz karmaşık, çok katmanlı, ahenkli bir senfoniydi. Doğa olayı hipotezi o kadar inanılmaz tesadüfler gerektiriyordu ki alternatifinden daha fantastik hale gelmişti. Böylece ikinci hipoteze geliyoruz. O ki, nezih bilim dünyasının yüksek sesle dile getirmekten çekindiği hipotez, tekno imza yapay bir nesnedir. Belki de Bracewell sondasıdır. Yüzyıllar önce bir medeniyet tarafından gönderilmiş otonom bir araştırma aracı. Teoriye göre bu sondalar pasif bir şekilde dinleyerek yıldızdan yıldıza yolculuk ederler. Ve ancak teknolojik aktivite belirtileri, yani dünyayı yaklaşık yüz yıldır saran radyo balonu gibi bir şeyi tespit ettiklerinde aktif hale gelir ve temasa geçerler. Peki kiminle konuşuyorlar? Bizimle mi? Eğer öyleyse neden bu kadar anlaşılmaz bir dilde? Neden basit bir şey, basit sayı dizileri, periyodik tablo veya kendi gezegen sistemlerinin bir görüntüsünü göndermediler? Neden bu fraktal bilmece? Belki de sinyal bize yönelik değildir. Belki de sonda sadece programını yürütüyor. Yaşamın olduğu bir sisteme girdi ve eve bir rapor gönderdi. Hedefe ulaşıldı. Kardashev ölçeğine göre sıfır virgül yedinci tip bir medeniyet tespit edildi. İlkel, kimyasal yakıt ve kontrolsüz elektromanyetik radyasyon kullanan bir medeniyet. Veri toplama devam ediyor.
Biz de bu raporu, tıpkı kaşiflerin yayınını ilk kez duyan bir orman kabilesi gibi sadece kulak misafiri olduk. Onlar sesleri duyarlar ama bu onlar için sihir, ruhların sesi, başka hiçbir şey değildir. Bu düşünce hem alçaltıcı hem de görkemlidir. Bizi yerimize oturtur. Evrenin merkezi değiliz. Hatta muhatabı bile değiliz. Sadece kataloglanmış bir manzara ögesiyiz. Galaktik nüfus sayımıyla ilgili ciltler dolusu bir raporun bir paragrafı. Ya da üçüncü bir versiyon var, en rahatsız edici olanı. Ya bu bir sonda değilse, anladığımız anlamda bir makine değilse. Ya da bu metabolizması, yaşam süreçleri bu sinyalin kendisi olan bir haberci, bir yaratıksa, karbon ve su bazlı yaşam arıyoruz, bize benzeyen bir şeyler arıyoruz. Ama ya yaşam kristal yapılı, elektromanyetik olabiliyorsa? Ya jeolojik ölçekte radyo dalgalarıyla düşünen bir canlı organizmayla karşı karşıyaysak? Ve bu karmaşık matematiksel sinyal bir mesaj değilse, onun düşüncesi ise, bilincinin akışıysa, varlığının bir yansımasıysa, bir taşla konuşmaya çalıştık. Balinanın şarkısını ikili bir kodla karıştırıp çözmeye çalıştık. Bu hipotez, doğal ya da yapay ikiliğinin ötesine geçiyor. Üçüncü bir yol sunuyor. Canlı ama bizim anladığımız anlamda biyolojik olmayan bir şey. Zeka ama teknolojik değil. En saf haliyle ontolojik bir şok. Eğer öyleyse, o zaman sadece fiziği değil, felsefemizi de canlı olmanın ne anlama geldiğine dair kendi kavramımızı da yıkan bir şeyle karşı karşıyayız demektir. üç i olarak bilinen nesne, Güneş'e en yakın nokta olan günberi noktasını geçti ve yıldızlar arası uzaya geri dönmek üzere uzun yolculuğuna başladı. Sinyal her geçen gün zayıflıyordu. Sahip olduğumuz her şeyi kullandık. Petabaytlarca veri kaydettik. Her darbe, her faz dalgalanması, dünyanın tüm radyo astronomisi dondu ve bu misafir uzaklaşırken onu dinledi. Sonra da bir sessizlik çöktü. Sadece kapandı gitti. Güneşten belirli bir mesafede, Jüpiter'in yörüngesinin hemen ardında, sinyal hassasiyet eşiğine inmeden, sanki birisi düğmeye basmış gibi öylece kayboldu. Görev tamamlandı. Rapor gönderildi veya düşünce son buldu. Ve biz bu kayıtlarla, o uçurumdan gelen kusursuz, insanlık dışı sesle baş başa kaldık. Bize ne bir cevap verdi, ne huzur getirdi, ne de savaş tehdidinde bulundu. Çok daha önemli bir şey yaptı. Bize sınırlarımızı, anlama sınırlarımızı gösterdi. Monoton değildi, ikili sıfırlar ve birlerden oluşan basit bir kod değildi. Son derece karmaşıktı, modüle edilmişti. Doğal kaynaklarla hiçbir ilgisi olmayan bir diziydi. Analiz, matematiksel olarak kusursuz bir yapı ortaya koydu. Temel fiziksel sabitleri, pi sayısını, ince yapı sabitini, protonun elektron kütlesine oranını içeriyordu. Evrene dair bir ders kitabı gibiydi. Üzerinde şöyle yazan bir kartvizit, biz de sizinle aynı fizik yasalarını biliyoruz, biz varız. İlk tepki, hata, uydu paraziti, dünyevi kaynak. Onlarca uzman birkaç gün boyunca hummalı bir şekilde her şeyi kontrol etti.
Antenleri gökyüzünün başka bölgelerine yönelttiler. Sessizlik. Kuyruklu yıldıza geri döndüler. Sinyal geri geldi. Gürültü sınırında zayıftı ama oradaydı ve tam olarak Atlas nesnesinin bulunduğu noktadan geliyordu. İstatistiksel önem beş sigma eşiğini aşmıştı. Fizik dünyasında bu bir keşif demektir. Bir hipotez değil, bir varsayım değil, bir keşif, bir gerçek. Yıldızlar arası bir kuyruklu yıldız anlamlı bir sinyal gönderiyordu. Bu gerçeğin idrak edilmesi, NASA ve onunla bağlantılı kurumların dar çevrelerinde ancak zihinsel bir felç olarak tanımlanabilecek bir duruma yol açtı. Şok, hayranlık ve dehşet. Onlarca yıl süren arayışlar kimsenin beklemediği bir yerde başarıyla sonuçlandı. Uzak, güneşe benzer bir yıldızdan değil ama burada, kendi evimizde davetsiz bir misafir elçi çıktı. İşte en korkunç, en anlaşılmaz kısım burada başlıyor. Veriler tamamen deşifre edildiğinde, sinyalden içerdiği tüm sabitler çıkarıldığında, bilim insanları bir anormallik fark etti. Sayılar neredeyse doğruydu. Neredeyse. Elektromanyetik etkileşimin gücünü belirleyen ince yapı sabiti bizimkinden virgülden sonraki yedinci basamakta farklılık gösteriyordu. Element parçacıklarının kütle oranı ise dokuzuncuda. Farklılıklar önemsizdi, mikroskobikti ama vardı ve sistematik bir nitelik taşıyordu. Bu bir ölçüm hatası değil, başka bir fizikti. Newton'dan Einstein'a kadar tüm bilimimiz, evrenin bilinebilir olduğuna ve zihinlerimizle keşfedebileceğimiz, matematik diliyle tanımlayabileceğimiz yasalarla yönetildiğine dair cesur bir varsayıma dayanır. Atlas bize tek ama ölümcül bir soru sordu. Ya öyle değilse? Ya yeni bir düzenin karmaşıklıkları varsa? Başka bir zihin türü ki onun için tüm matematiğimiz çocukça bir hezeyandan ibaretse? Kopernik, dünyayı evrenin merkezinden kaydırdı. Hubble, galaksimizin yüz milyarlarca galaksiden sadece biri olduğunu gösterdi. Ve bu sessiz yabancı belki de kibrimize en yıkıcı darbeyi vurdu. Sadece merkezde olmadığımızı değil, belki de hiç önemli olmadığımızı, evrende büyük süreçlerin işlediğini gösterdi. İnanılmaz diyaloglar duyuluyor ki bunlarda sadece tesadüfi tanıklar olabiliriz ve asla yer almayacağız. Kozmosun sessizliği geri döndü ama değişmişti. Daha önce bir hiçliğin sessizliğiydi, şimdi ise tutulan nefeslerin sessizliği. Biliyoruz ki karanlıkta bir yerlerde fraktallar ve altın oran dilinde şarkılar söyleyen bir şeyler var. Ve bir daha asla eskisi gibi sessizliği dinleyemeyeceğiz. Çünkü şimdi biliyoruz ki bu bir sessizlik değil, sadece anlamadığımız kelimeler arasındaki bir duraksama. Sence bu yabancı bize ne anlatmaya çalışıyordu? Ya da belki de hiç bize konuşmuyordu? Yorumlarda hangi hipotezin sana en olası geldiğini yaz. Eğer benim gibi seni de bu sessiz çağıran uçurum rahatsız ediyorsa kanala abone ol. Birlikte dinlemeye devam edeceğiz. Mem.